Evet arkadaşlar, yepyeni bir videoya karşınızdayız. Yani yepyeni demeyelim. Figürde iki part ikiyi oynuyorum şu an. Çünkü vakit yetmedi. Maalesef. Vakit yetmedi derken ne anlama geliyor arkadaşlar? Şey, ekran kaydedici birazdan kendisi de iflas ederek oyundan atabilir. Onu bahsetmeye çalışıyorum. Yiğit, Crucifix'i ben alsam.
Dostum Crucifix'i ben alabilemem. Çünkü zaten param yok. Senin beş yüz liran var mı? Çünkü Crucifix beş yüz lira.
Benim yedi yüz elli dört yüz yetmiş T L'm var. Yukarı çıkıyor.
Hmm, o zaman
Hadi Yiğit, hızlı ol. Figür çok hızlandı. Seni her an öldürebilir. Kaç şifre kaldı daha? Seni gördüm gördüm.
büyük ihtimal çok şifre geldi. Büyük ihtimal çok az şifre kaldı Ahmet artık.
Arkadaşlar şu an o kadar heyecanlıyım ki yine titriyorum. Çok heyecanlanınca ben Doors'ta filan titriyorum nedense. Dün oynarken de üç kişilik titriyordum arkadaşlar.
Dur sus dur. Bir sus, kontrol edeceğim. kırk dört tamam. Kare var. Kare var.
Arkadaşlar bir de yorganlarınızı üzerinize örtmeyi unutmayın.
Dörtgen var.
Demeyi unutmuşum.
Altıgen var.
Demeyi unutmuşum arkadaşlar.
Çarpı yok.
Yorganlarınızı üzerinize ört-, örtmeyi unutmayın.
Kanka iki tane yapmazsam çok fena bir.
Kaç tane kaldı şifre?
İki tane şey kaldı. İki kitap. İki tane kitap bul ya.
Ben şu kitaplıkları araştırıyorum buradaki.
Alttaki mi üstteki mi? Oğlum aşağıya inip biraz kitap arasın olmuyor mu?
Üsttekileri araştırıyorum.
Zaten tüm kitapları ben aradım. Bir de sen biraz aşağıya inip ara.
Ama ben bulsam şimdi olmaz ki.
Figürü yakalamam. He?
Seni öldürmesin. Dikkat et.
Şu an kör noktadayım. Beni asla öldüremez burada.
Hadi Yiğit, hızlı ol. Ama hatırladığım sürece bir kere seni kör noktada öldürmüştü.
Ya oğlum artık.
Yiğit gittikçe hızlanıyor, hadi.
O gerçek kör nokta değil. Oğlum aşağıyız.
Ben
Biraz kitap ara. Geliyor. Dur figür üst kata geliyor. Oğlum artık ben arayamam. Biraz da sen kitap ara ya. Alt kata inip birazcık kitap arasan ölür müsün?
İkimiz de arayak mı?
Heh, bilmiyorum. Ben ölürsem ama sen yapamazsın bunu.
Hayır.
Ama artık figür her yere gidiyor. Benim olduğum yere gelmiyor. Yani üst katta artık figür her yeri arıyor.
Hadi gel artık.
Ne yapacağım? Gelemiyorum. Figür buralarda bir yerde. Bekle geleceğim.
Alt noktaya ben indim.
Tamam sen ara, ben geleceğim şimdi. Biraz figürü oyalayacağım.
Ha, figür gel. Figür, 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 figür. <laughs> Ses. Çıkar, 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 çıkar. Çıkar. Figür o tarafa doğru geliyor. Bu arada figür beni
Hadi Yiğit, ben aşağı indim bulamadım. Biraz da sen ara.
Ah, ah.
Ayağa kalktın.
Figür geliyor. Figür geliyor. Öldün mü?
Hayır, ölmedim. Hadi Yiğit lütfen biraz da sen ara.
Oğlum.
Ben çok aradım. Lütfen Yiğit, lütfen.
Oğlum. Lan kapatıyoruz. Beraber inelim bu sefer bak. Bir elin nesi var, iki elin sesi var, hadi.
Ben indim vallahi, sen in biraz da. Başım ağrımaya başladı Yiğit, o kadar korkuyorum ki.
Sen alt katta mısın, alt katta mısın? Bir söyle bana.
Üstteyim, yanındayım şu an.
Görmüyorum seni. Yanıma gel. Bak. Gel kör noktaya.
Hayır, ben koltuğun arkasındayım, sen gel.
Tamam.
Bak.
Burası kör kanka ya burada beni bizi öldürürse. Neyse. Hadi bir elin nesi var, iki elin sesi var. Hadi gidelim.
Yiğit ama ben gidemem. Ben gitmiştim.
Beraber gideceğiz oğlum. Ben de gelmiş gitmiş olacağım. Hadi.
Tamam hadi gel.
Dikkat et, geliyorum diye. Geliyor mu?
Evet. Bekle, yukarı gelmiyor hadi.
Tamam hadi ini, inelim.
Allah senin belanı geliyor.
Koltuğuna. Ha.
Yiğit yukarı çıkıyor.
Tamam tamam ben saklandım.
E ben alttayım.
E, tamam geliyorum.
Hadi bak, tam da ortadayım.
Ah, ah.
Öldün mü? <laughs> Öldün mü?
Evet. Ya ama figür, ben hiç ses çıkarmadım ya. Figür birden üstüme koştu ya. Haksızlık. Ben saklanmıştım.
Ayağa kalkmadığından emin misin?
Evet. Ya başlarım senin titreşimine de ya. Fakat nasıl çözeceksin sen bilmiyorum ki bunu.
Ben bir arayayım bulurum.
Oğlum sen şeyini bilmiyorsun ya. Oğlum sen de öl bence bak.
Niye öleyim ya? Figürü geçmek istiyorum.
Gidebiliriz.
Bekle, bir ses duydum.
Geçeme geç. Robux'um olsa canlanacağım da Robux'um da yok.
Aa, buldum. Kitap buldum.
Yani ciddi anlamda ben ölmeden önce bulmadın. Ben öldükten sonra mı buldun Ahmet Akif yani yuh sana.
Zar zor bulabildim akıllım.
Oğlum buraya hiç gelmedin ki sen. Hep diğer tarafı aradın.
Başka bir zız sesi duyuyorum.
Uf. Ben çıkıyorum kanka, kendim
Tamam dostum. Hayır hayır kapatma konuşmayı.
lobiye geri döndüm. Kendim oynayacağım.
Tamam. Allah sen öldüm.
Ya çünkü zaten izliyorum ve izlemekten
Birlikte oynak, birlikte oynak. Arkadaşlar ben de öldüm maalesef. Tek başımıza oynamayalım Yiğit. Girmedin değil mi asansöre? Arkadaşlar bu videomuzda da Rainbow Friends oynayak.
girmedim merak.
Görüşürüz.